الرحمن الرحيم. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقونه أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلامة على المؤمنين الحاضرين والغائبين.
في برك وبحرك من أمة محمد عليهم أجمعين وآلهم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Hafız Halil Necipoğlu hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık değerli hocam. Hani hoş geldiniz dediğimizde bir alkış koptu ya, yüreklerinizin sesine elleriniz tercüman oldu. Ben de size iki dua edeceğim. Siz nasıl bu coşkuyu ifade etmek için bizi alkışladıysanız, melekler de sizleri cennete yürürken öyle alkışlasın. Ve siz girmedikçe cennetin kapıları kapanmaz. İki telgrafımız var, onları okuyup ardından programımıza devam edeceğim. İlk telgrafımız Kuzey Kıbrıs'tan. Güzel bir yuva kurma yolunda atmış oldukları bu büyük adımda Ayşegül Hanım'la Mehmet Selahattin Bey'i yürekten tebrik eder. Ömür boyu mutluluklar dilerken Akbulut ve Şentop ailelerini canı gönülden kutlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden sevgi ve selamlarımı iletirim. Ersin Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı. Bir diğer telgraf, bugün evlilik bağıyla yeni yuva kuran sevgili gençlerimizi ve aile büyüklerini tebrik ediyorum. Değerli çiftimizin mutlu, huzurlu, sevgi ve saygı dolu bir geleceğe ilk adımı attıkları bugünkü güzel duygularını hayatları boyunca muhafaza edeceklerine inanıyor. Beraberliklerinin her iki ailemize de huzur ve mutluluk getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Ayşegül'le Mehmet Selahattin'in evliliğinin hayırlı olmasını diliyor. Sizleri ve tüm misafirleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı. Değerli konuklarımız, sizleri selamlamak ve hoş geldiniz demek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Mustafa Şentop'u huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Davut Bey, siz de buyurun. Bu güzel mekanda, bu güzel gecede siz kıymetli misafirlerimizle bizleri bir araya getiren Cenab-ı Hakk'a hamd ediyorum. Başta nikah ve aile hayatı olmak üzere her konuda, her alanda biricik önderimiz Peygamberimize salatü selam ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii beni davet ederken meclis başkanı olarak davet etti ama burada meclis başkanı olarak değil, damat beyin babası olarak bulunuyorum. Bu daha zor bir işmiş, onu burada ifade etmek isterim. Çok uzak yerlerden geldiniz, yurt dışından gelen misafirlerimiz var. Tabii böyle bir organizasyon, birçok organizasyonda bulundum ama bunun daha zor olduğuna kanaat getirdim. Eksiklerimiz, yanlışlarımız olabilir. Onun için kusurumuza bakmayın. Öncelikle bunu ifade etmek isterim. Çok değerli misafirler, bize şeref verdiniz iştirakinizle. Bizim inancımızla, kültürümüzle sevinçler paylaşılarak çoğalır. Sevincimizi paylaşmaya geldiniz, onu çoğalttınız. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Allah hepinizden razı olsun. Evlilik, aile hayatı bizim dinimizde de, kültürümüzde de çok önemli. Evlenmeyi teşvik ediyor Peygamberimiz, Kur'an. Hz. Adem'den bu yana bütün topluluklarda bir adet, peygamberlerin sünneti, Cenab-ı Hakk'ın emridir evlenmek. Ama bu emri evlenecek olanlara değil, topluma bir vazife olarak veriyor Cenab-ı Hak. Hocamızın okuduğu ilk ayet, Nur Suresi 32. ayette ve enkihul eyama minküm diyor. İçinizden bekarları evlendirin. Bunu topluma, ebeveyne, tanıdıklara, dostlara bir görev olarak veriyor Cenab-ı Hak. Evlenmenin de insanı madden ve manen zenginleştiren bir şey olduğunu aynı ayette Cenab-ı Hak ifade ediyor. Eğer fukaradansalar Allah onları fadlından zenginleştirecektir diyor. Bu ekonomik anlamda zenginlik, fakirlik değil, aynı zamanda manen de bir zenginliktir. Allah evlatlar nasip eder, hayırlı evlatlar. O da en büyük, dünyanın en büyük zenginliğidir. Ben içimizdeki bekarlara da Cenab-ı Hak'tan en kısa zamanda kısmet nasip etmesini, hayırlı kısmetler nasip etmesini niyaz ediyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Teşrifleriniz aynı zamanda dua makamındadır. Evlatlarımızın hayırlı, mesut, bahtiyar ve iki cihan saadetini temin edecekleri bir evliliğe vesile olması için dualarınızı bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Efendim, her iki aile adına sizleri selamlayan damat beyin ve gelin hanımın muhterem babalarına çok teşekkür ediyoruz. Şimdi madem onlar için toplandık, madem onlara şahitlik etmek için buradayız, hazırsak şimdi onlar geliyor.
Maşallah diyelim. Maşallah, Sübhanallah. Allah kem gözlerden, kötü nazarlardan saklasın. Beraber yürüsünler bu zorlu yolu ve hayatları cennetle devam etsin. Efendim, ilk alkışınız bu manzarayı görmeden önceydi. Gördükten sonra nasıl alkışlarsınız düşünemiyorum.
Sayın misafirlerimiz lütfen sahneye boşaltıyoruz lütfen efendim.
Şimdi bu güzel nikah akdini, yüzünden nur saçılan bu iki gencinin nikah akdini gerçekleştirmek üzere İstanbul Müftümüz Profesör Doktor Safi Arpaguş hocamızı önce huzurlarınıza davet ediyorum. Hocamız yerini aldıktan sonra şimdi sırayla şahitlerimizi arz ediyorum. Azerbaycan Cumhuriyeti Milli Meclisi Başkanı Sayın Sahiba Gafarova, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi Başkanı Sayın Zorlu Töre, Pakistan Senatosu Başkanı Sayın Muhammed Sadık Sancrani, Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Fuat Oktay, Anayasa Mahkemesi Başkanımız Sayın Zühtü Arslan, AK Parti Genel Başkan Vekilimiz Sayın Binali Yıldırım, eski meclis başkanlarımızdan Sayın Bülent Arınç ve Sayın Bilal Erdoğan'ı şahitlik etmek üzere huzurlarınıza davet ediyorum. Buyurun efendim. Söz Profesör Doktor Safi Arpaguş hocamdır.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Besmele ile başlayalım ki hayırla başlasın, hayırla devam etsin inşallah. Kıymetli misafirler, bu akşam bu mutluluğu paylaşmak üzere buraya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii gençlerin heyecanlı olduğu malum ama önce bir yoklayalım. İsimlerini hatırlayabilecekler mi bakalım. Hanımefendi, adınız soyadınız?
Ayşegül Akbulut.
Teşekkür ederim. Beyefendi, adınız soyadınız?
Mehmet Selahaddin Şentop.
Çok teşekkür ederim. Efendim, şahitlerimiz biraz önce isimleri zaten zikredildi. Onlara da teşriflerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, gençlerimiz iradelerini ortaya koyarak evlilik akdi için müftülüğümüze müracaat ettiler. Yaptığımız inceleme sonunda evliliklerine mani bir hal olmadığını tespit etmiş bulunuyoruz. Ve bu iradelerini, beyanlarını burada bizlerin, şahitlerimizin ve siz davetlilerimizin huzurunda da kendilerinden bizatihi duymak isteriz. Dolayısıyla şimdi kendilerine soruyorum. Ayşegül Akbulut hanımefendi, hiç kimsenin tesiri altında kalmaksızın kendi iradeniz ve kararınızla Mehmet Selahaddin Şentop Beyefendi'yi eş olarak kabul ettiniz mi?
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Siz Mehmet Selahattin Şentop Beyefendi, kendi kararınız, hür iradenizle Ayşegül Akbulut Hanımefendi'yi eş olarak kabul ettiniz mi?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Efendim kıymetli şahitlerimiz, sizler de bu irade beyanlarına şahitlik eder misiniz efendim?
Bana mikrofon geldi. Tek tek mi gidelim yoksa?
Tek tek gidelim.
Tamam.
Buyurunuz efendim.
Ben de şahit oldum. Hem iki cihan saadeti diliyorum hem de Sayın Cumhurbaşkanımızın Hazirun'a ve Mehmet Selahattin ve Ayşegül kardeşlerimizin ailelerine ve kendilerine selamlarını getirdim. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben de şahidim. Allah'tan mutluluklar diliyorum.
Şahit oldum. Rabbim bir yastıkta ihtiyar, iki cihanda bahtiyar etsin.
Amin.
Şahit oldum. Allah hayırlı ve mübarek eylesin. Genç çifti tebrik ediyor. Mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Şahit oldum. Cenab-ı Hak her iki cihanda saadet ve mutluluklar nasip eylesin.
Teşekkür ederim.
मैं भी शाहिद हूं और मुबारकबाद पेश करता हूं।
Ben de şahidim ve tebrik ediyorum.
Şükür.
Şahit oldum. Hem Bulut ailesine hem Şentop ailesine bu izdivacın mutluluk getirmesini ve bir ömür boyu bir yastıkta kocamalarını diliyorum ve Türk milletinin çoğalması için bol çocuk diyorum.
Teşekkür ederim.
Şahit oldum və mən bu gözəl gənclərə xoşbəxtlik arzu edirəm.
Teşekkür ederiz. Efendim şahitlerimize huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Bu güzel hadiseye şahitliklerinden dolayı. Evet, irade beyanlarını gençlerin duyduk, aldık huzurlarınızda ve şahitlerimizin şehadeti de bunu tasdik eder mahiyette. Efendim, gençlerimiz böyle bir karar vermişler. Evliliklerine mani olacak hiçbir durum olmadığı için bendeniz İstanbul Müftüsü olarak kanunların bana verdiği yetkiye dayanarak Allahu Teala'nın emri, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyesi, şahitlerimizin şehadeti ve bütün misafirlerimizin de şehadetiyle bu iki gencin nikahını akdeyliyor ve karı koca ilan ediyorum. Hayırlı mübarek olsun efendim. Buyurun gençler.
Ve şahitlerimizin imzalarını alalım efendim.
Efendim, evraklarımızı da imzalayarak bu nikahı resmileştirmiş olduk. Cenab-ı Hak'tan bu genç çiftimize bir ömür boyu mutluluklar, saadetler diliyoruz. Kendilerine Cenab-ı Hakk'ın yolunda, sevgili Peygamberimizin örnekliğinde mümince bir hayat diliyoruz. Ve teşriflerinizden dolayı tüm misafirlere teşekkür ediyoruz. Bendeniz bu evlilik cüzdanını Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay Beyefendi'ye damada vermek üzere. Artık Bilal Bey o zaman. Buyurunuz Bilal Bey.
Sadece yakın olduğum için kabul ediyorum. Ve Cumhurbaşkanımızın bize örnekliği bugüne kadar hep gelin hanıma vermek daha sonra kolay bulunur diye <laughs> açıklanıyor. Ve inşallah aynı şekilde 3 ve üzeri çocukla yuvalarını, ümmeti şenlendirsinler inşallah.
Amin, amin.
Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz efendim.
Efendim, aile büyüklerimizi de davet ediyoruz bu fotoğrafa. Anneler, babalar, buyurun efendim. Değerli şahitlerimize ve bu nikahı akdeden İstanbul Müftümüze çok teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı arz ediyoruz. Allah tamamını erdirsin diyelim. Bu akşamın sözü Sayın Binali Yıldırım söyledi diye düşünüyorum. Allah bir yastıkta ihtiyar, sonsuza kadar bahtiyar eylesin. Biz de amin diyelim. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Yurt içinden ve yurt dışından katılan bütün misafirlerimize her iki aile adına şükranlarımızı arz ediyoruz. Tebrik merasimi sahnede olacak. Sağ taraftan, size göre sahnenin sağ tarafından gelip